Öncelikle ödülünü vermek üzere İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ertaç Ergüven'i sahneye davet etmek istiyorum. Değerli jüri üyelerimizden biri aynı zamanda kendisi ve bölgesine değer katan ofis projesi, ödül alan proje Sky Tower ödülünü almak üzere Sky Group İş Geliştirme Direktörü Sayın Tolga Bora Şahin geliyor. Alkışlarla sahneye. Sky Group İş Geliştirme Direktörü Sayın Tolga Bora Şahin, Sayın Ergüven'in elinden ödüllerini alıyorlar efendim. Buyurunuz. Bölgesine değer katan ofis projesi Sky Tower ve sizi dinliyoruz.
Öncelikle Utku'ya teşekkür ediyoruz. Bu geceyi düzenlediği için iki yıldır büyük bir sabırla. Ee, en en iyi yapmak için yola çıktık. Bunu çıkar, bu, bu yola çıkarken de en iyisini oluşturmak istedik. İki konuda ödül almaktan dolayı çok memnunuz. Özellikle Bursa'nın silüetine pozitif bir katkı yapmaktan dolayı da kendimizi iyi hissediyoruz. Teşekkürler.